Merhaba arkadaşlar. Kötü gelişmeleri nasıl anında fiyatlıyorsak, nasıl ya kardeşim o roketler bize mi düştü, biz mi savaşa girdik diyorsak, iyi gelişmeleri de anında fiyatlıyoruz. Biliyorsunuz dün akşam artık ateşkes gerçekleşti. Dün akşam işte İran roket fırlattı Amerikan üslerine. Amerika dedi ki bu kadar mı? Evet bu kadar. Ondan sonra dediler ki tamam kardeşim madem öyle hadi gel ateşkes ilan edelim. Sen de attın ben de attım falan diye savaşı bitirdiler. Ne oldu? Bizim mazotumuza on lira zam geldi. Ne oldu? Bizim borsamız allak bullak oldu. Onlara bir şey olmadı. E bugün de bu güzel durum fiyatlandı. Şu an açılış itibariyle yüzde üçten fazla yukarıdayız. dokuz bin dört yüzün üzerinde fiyatlanıyoruz. İşte savunma sanayi şirketlerimiz taban. E onlar savaş varken yükseliyordu. Şimdi savaş bitti. E düşmeye mahkumlar gibi görünüyor. İşte bu kısa vade bir yükseliş yakaladı. Hani alsatçıların belki işine geldi. Hani birkaç gündür hikaye yok hikaye yok diyorduk. Bundan sonra hikaye olacak mı? Sanki olmayacak gibi. Hani ay sonunda gerçekleşecek bir dava da var ya. Şu an petrol düşüyor. E on liralık bize hemen hemen bir zam gelmişti. Büyük bir ihtimal o on liralık zam birkaç gün içinde geri alınacak. Brent petrol şimdi yüzde eksi on dörtlerde. Düşüş eğiliminde. Bizim borsamız yükseldi. Yeşillendi. Her taraf çok güzel oldu. Keşke hep böyle olsa. Ama dediğimiz gibi yarın birisi çıkar ben oraya roket attım der. Birisi çıkar hop oradan yanlışlıkla o tarafa gitti ya der. Birisi çıkar der ki ya bu ateşkes olmadı biz biraz daha dalaşalım der. Ondan sonra bizim borsamız yine bunu fiyatlar. Ondan sonra o savaş biter, tekrar pozitif fiyatlar. Yani anlaşılan o ki arkadaşlar, bizim güzel bir hikaye oluşturana kadar borsamızda temkinli olmaya, yavaş olmaya, yüklü girmemeye ve özellikle şu faiz değil mi? Aslında aklıma geldi. Acaba Merkez Bankası birdenbire bir olağanüstü toplantı yapıp da faizi indiriyoruz kardeşim, Temmuz ayının başını, Temmuz ayının sonunu beklemeyeceğiz diyebilir mi? Olabilir. Belli mi olur? Temmuz ayında şu anda görünene göre faiz indirimi garanti gibi duruyor. Bakalım nasıl olacak? Gidişatımız bunu fiyatlayacak mı? Önümüzdeki birkaç gün içinde dokuz bin yedi yüzleri geçebiliriz. Olağanüstü bir haber çıkmazsa. Görüşürüz arkadaşlar.